Denize çıkan tüm yolları seviyoruz biz, değil mi arkadaşlar? Bakın şurada ne var? Bakın biri geyikleri koşuyor. Eskiden burada tarlaları geyikle sürüyorlarmış. Yani burası geyik koşan. Bu gördüğünüz her yer aslında eskiden ormandı. Biz insanoğlu girdik buralara, ev mev yaptık işte, barındık falan filan. Görüyorsunuz ağaçlıkları. Dalgaların sesini de duyuyorsunuz. Burası sessiz, sakin. Şu gördüğünüz ünite tesis de öğretmen evi. Çok ekonomik fiyatlara yatma barınma hizmeti veriyor, yemek de veriyor. Şu karşıda gördüğünüz burun da Sinop olsa gerek. Sinop'un il merkezi zaten burunda. Burası da arkada da mesire alanı var işte, kamp mamp. İşte çadır madır. Torresçiler işte, gelirsiniz burada çadır kurarsınız. Öğretmen evinde kullanırsınız. Duştu, yemekti, mis. Daha ne istiyorsunuz? Burası yazın da böyle sakin. Hafta sonu biraz kalabalık görürsünüz o. Mis. Mis.